Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda doksan dokuz gün kaldığımız bir oyun oynuyoruz. Yani bugün ormanda doksan dokuz gün kalıp hayatta kalmaya çalışacağız. Vallahi ben de ilk defa oynuyorum. Sizlerle birlikte görüyorsunuz işte üstümde sıfır gün yazıyor. İsterseniz hemen oyunumuza başlayalım. Benim bildiğim bir tek şu var ya. E, kamp ateşi falan. Odun toplayıp kamp ateşini büyütüyoruz. Bir de çocukları kurtarıyoruz. Kaç kişilik olsun? Değil, bir kişilik olsun. İlk bir, bir kişilik deneyelim. Sonra bakarız yapamazsak. Adamın gireriz işte. Oyunda sınıflar falan var. Hani görevler falan var. Yani ben bilmiyorum daha. Oyunu ilk defa oynuyorum. Bakacağız işte. İsterseniz yani bir tane video yapabiliriz. Bütün başarımları aldığımız. Şimdi ağaç kesip odun koyuyor. Kamp ateşi nerede? Oyun yavaş yavaş yükleniyor. Bu arada arkadaşlar alttan abone olup kanala abone olup like atmayı unutmayın ha. Siz abone olup like attıkça ben böyle videolar daha fazla çekip, çekiyorum ve siz abone oldukça ben hevesleniyorum. O kadar vurdum. Aha günlük. Mağara. Mobilde oynamak zor ya. Neyse ektik ağacımızı. Bu ne tavşan? Neyse hemen şunu koyalım. Aha ateşimiz geldi. altmış dokuz. Bayağı bir ağaç kıralım. Yani bayağı bir ağaç kırmamız gerekiyor. Haydi böyle çok küçükmüş oğlum. Böyle, böyle bakıyorum da gerçekten küçük oğlum. Umarım harita bu kadar değildir yani. Ama şunu da kıralım hemen. Gece olmadan. Kanka Minecraft'a benziyor. Bu nasıl? Allah Minecraft'ın bu. Gerçekten lan aynı Minecraft gibi. Ağaç kırıyoruz. Ateşi büyütüyoruz. Burada yani Minecraft böyle ateş, ateşi büyütemiyoruz ama Minecraft yani. Ağaçları Minecraft. Aha harita büyüdü. Harita daha da büyüdü. Yüzde yüzü var. Bu ne? Kayıp çocuk. Cin oğlan. Neyse şuna bakalım. Şu tavşan öldürelim. Yemeğe ihtiyacımız olacak. Solda açlıklarımız var burada. Bilmiyorum. Şunu şuraya koyalım. Bu ne? Tavşan ayağı. Kalsın. Neyse. Şurada hemen bir kule var. Ona hemen çıkıp bir bakayım. Neymiş o kulede neler varmış. Şöyle şu kule. Kanka. Ne oldu ki?
Aha, dur, dur. El feneri var, alalım. İşimizi görür. Bir tane el feneri var. Aha, bir tane demir plaka. Bitti. Kurda yattım. Bu haritayı bayağı bir keşfedelim. Keşfetmemiz gerekiyor. Kurt var. Kurt, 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 kurt. Kanka kurt ne alaka ya? Gece yaklaşıyor diyor. Kanka daha ilkten ölmeyelim ya. Ne olursun ölmeyelim. Kanka yok ya. Vallahi ya bu ne, ne kadar şanssızım. Koşamıyorum. Aha, yeniden <laughs> başladık. Yeni doğdum kurt. Bu sefer hemen hızlı davranmamız gerekiyor. Hiç oyalanmadan, hiçbir şey oyalanmadan hemen gideceğim. Kanka odun kırılmak bilmiyor. Ben şunları toplayıp gidelim. Koş koş. Şunu hemen de kıralım. Şunu da kıralım. Yerde havuç var bu arada. Havucu ne yapacağız? Ya şunları toplayalım kanka. Mobilya oynamak zormuş ya. Ya. Koşmak varmış lan. Dur bir dakika şunu yiyeyim. Kanka baksana koşmak varmış. Ben yarım saatte kurttan kaçıyorum. Koşmaya basmıyorum. Yüzde yüzü başlıyor. Hemen şöyle bir hayat, hayat diyorum. Haritayı tarayalım. Bu ne? Çiftlik varmış orada. Şuraya kapıyı açalım. Aha. Demir plaka ve kömür bulduk. İki tane ateş. Öğütücüye yerleştirebiliyoruz. Burada bir tane sandık var. Hemen onu da açalım. Ne çıkacak? Bu ne? El feneri alalım. Yiyelim. Şöyle bir sürü şey var. Kömür de alalım. Lazım olsun. Bu ne? Kömür. Bayağı bir kömürümüz oldu. Şu eritim ne var? Ha, bir tane daha sandık. İyi bir şey çıksın oğlum. El feneri zaten var kulede. Bu ne? Bir tane daha el feneri. Ya şunu da alıp gidiyorum ben. Bu iş böyle olmaz abi. Buraya yeniden geleceğim ben. Bu iyi. Kanka neden çıkmıyor bu? Fener Allah seni ne yapmasın, gel buraya. Oh, serinleyeceğiz. Yaz geldi. İyice serinleyeceğiz sıcaklarını tam kışta. Şunu hemen bir alalım. Ateş atılacaklar hemen. Şunları bir alıp şuraya atalım. Bir. Sizler de alalım. Kamp ateşi üçüncü seviye yaptık oğlum. Aha, havai bir şey. Kanka ben şu çocuğu kurtarmak istiyorum. Nasıl kurtaracağım ben nereden bileyim bu nerede? Aa yukarı diyor. dört yüz yetmiş metre sonra. Dur bir gece oluyor sonra bakarız. Şunu şu ekelim de rahat olsun.
Tamam dur. Tavşan öldürelim. Tavşan kaçmayalım. Tamam, şunu alalım. Tavuğu diyelim. Koş koş. Kurtlardan kaçalım. Kurtlar, kurtlardan korkulur. Dilim dönmüyor ki. Bu masalar da yakılırdı evet. Az önce gelmiştim. Şu çimler tamam. Nasıl ya? Hayır ya. Kömür alıp kaçılmıyor. En iyisi ben kömür alıp kaçayım. Arkamda bak. Kömür de gelmiyor ki. Kaç kaç kaç. Kömür sen gelmeden olmaz ama. Sen çok değerlisin. Kaç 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 kaç. Koş oğlum koş. Ateş söndü. Kanka bu ne? Bu nasıl canavar oğlum? Bu ne? Oo, şey canavar dedikleri şey bu. Ben yaklaşmayayım en iyisi. Macera aram- aramıyorum. Galiba bunu aa pişti. Çok saçma. Şaka yapalım neyse. Şunu şunu bir eşya yapalım. Ne yapabiliyoruz mesela? Çiftçilik falan, harita var. Hayır yapayım tekrar ben bir harita yapalım mı? Fena iyi. Şunu hemen ağacı kıralım. Kır kır. Hemen kırıp bir masaya atalım. Bakalım ne, neler yapacağız yani. Ben büyük ihtimalle harita yapacağım. Şunu hemen toplayalım. Şu fidanı da şuraya ekelim ki lazım olacak şimdi yakınlarda olsun ağaçlarımız. Şunu hemen bir bakalım. Şimdi neler yapabiliyoruz? Harita. Evet yapalım işte. Nereye koyalım? Kur'an satma. Bu harita burada. Taş koyar mısın? Bu ne? Pelter. Ben bir harita yapacağım. Neredeyiz biz? Ateşimiz falan var. Ben var. Bu kim oğlum? Oyun yüklenmiyor oğlum. Oyun o kadar fazla internet. Işığı kapatalım, belki pili vardır. Orada bir şey var. Sandık. Şöyle bakalım. Aha, tamam. Kömür alırız beleş. Şurada bir sandık var. Radyo falan. Bakalım ne çıkacak. <laughs> El feneri çıkmasın oğlum, ne olur. Bunun daha iyi bir çuval. Alalım. İyi çuval. Hayır demeyiz. Şunu hemen toplayalım. En iyisi oğlum. Odun toplamak zorunda. Çiçek. Seç. Çiçek aldık. Çiçeği ne yapacaksın? Kurtla hiç bulaşmayalım bile. Hiç kurtla yanına hiç umurumda bile değil.
Abi ben şu sandığı açıp gidebilir miyim kurt kardeş? Kurt kardeş vallahi ben size bir şey yapmıyorum. Sandığı açıp gidiyorum. Sandık boş çıktı oğlum. Alo sandık reis. Sandık. Aha. D ceket çıktı. Kurt gel sandım. Şuna şuna. Onu bana salmazlar. Aha kırmızı kurtlar. Aa, buraya koyuyor lan oğlum bunlar. Bu kurtlar neden buraya koyuyor? Gelme oğlum, gelme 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 gelme. Tamamdır tamam abi. Tamam abi büyüksün abi. Kanka öyle neydi oğlum? O, gerçekten kurtlar koyuyor gerçekten. Gerçekten gerçekten, gerçekten koyuyor. Pelt trader diyor. Kanka trader sen gel bir şeyler trade edelim. Kömür almış biri. Şunu hemen bağlayalım. Sonra buraya koyalım. Metal ne yapıyor? İkinci el çok çok güzel. Mükemmel Türkçe. Çok iyi çekeceğim oğlum. Türkçe. Kanka çocuğu kurtarmamız gerekiyor. Çünkü bunlar bilgisayardan daha kolaydır. Böyle bir, bir mobilde oynayınca tabii ki. Değil mi? Kanka iyi çanta çok iyi oldu. on beş tane toplayabileceğiz artık. Gece yaklaşık bir şey olmaz. Etrafı kesebiliyoruz. Burası neresi? Aha. Kurtu güzel. Kurt var abi. Büyüksün. Tamam özür dileriz abi. Sana asla sataşamam ben. Yeni sandık boş çıktı oğlum, bu ne? Ben boş sandıklarını ne çektim? Kanka gece oldu. Bu ne? İyi balta. Al. Daha iyi balta var. Nerede oğlum iyi balta bulmuştum ben. İyi balta bulmuştum. Koş oğlum koş. Koş koş bas lan bas. Bas bas bas. Anne bacını. Geldi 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 geldi. Geldi. Aa, gelme gelme. Işık. Gelme oğlum. Gelme. Gelme. Aha ışıktan korkuyor. Al sana ışık. Ha ha ha. Anladım geldi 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 gelme abi abi gelme abi. Tamam tamam özür dilerim. Ha ha gelsene. Hadi gelsene gel gel. Sen git sen de. Korktu kaçtı. Tabii beni görünce herkes kaçıyor işte. Şunu neden koyalım? Kanka doksan altı oğlum ne olsun bir tane odun bulalım. İyi balta nasıl ki? Aha iyi balta bayağı bir kesiyor oğlum. İyi kolay oldu. Artık iyi baltamız var.
Işıktan korktuğunu da biliyoruz artık. Canavar ışıktan korkuyor. Canavarın gözüne gözüne tutacağız ışığı. Haydi bir doksan altı. Aha harita büyüdü. Bir tanesini şöyle yapalım. Ben ne yapalım? Çiftlik falan. Kanka ben bir tane biliyordum. Beş tane cıvata biliyordum. Ben bir harita keşfedelim. Neyle gidelim? Birazcık bu tarafları keşfedelim işte. Balığa hiç bakmamışız. Kurt abi gelme. Ben bayağı bir acıkmışım ama. Yemeğe ihtiyacım var benim. Ben bayağı bir yemek yemedim. Buradan bir demir. Kanka bayağı bir acıkmışım ama. Yemek, yemek, hepsini yiyeyim. Hayvan gibi acıkmışım. Bayağı bir koşuyoruz işte ondandır. Bu ne mermi? Az önce de görmüştüm ama alamadım. Korkudan o kadar hızlı koştum ki. Burada bir tane var yine. Bu ne? Radyo. Alırız böyle. Ben bu çocuğu kurtarmaya gideyim oğlum. Artık yerimiz artık buradayız. Şu, şu evi bütün alalım. Ama burada bayağı bir odun var. Şunları da aldık. Metal de aldık. Metal kapıyı aç. Sandığı da hemen açalım. Bakalım bu sefer ne çıkacak oğlum. Her şey çıktı zaten. Aha mızrak. Savaşa gidiyorduk oğlum. Çok iyi oldu mızrak. Vallahi. Silah da bulursak. Mermi bulduğumuza göre silah da var ama. Abi abi yani ben kaçayım. Ben en iyisi buradan tüyeyim. Kurtun, kurta rahatsızlık verdik. Tamam da rahatsızlık verdiysek özür dilerim. Aha et falan düştü. Bunlar pişirecek hepsini. Ne zaman koş oğlum koş. Açlıktan öleceğim ben. Bu ne kömür alırız beleş. Tavşanı da tavşanı götüremiyorum o zaman. Ben bayağı bir et getirdim ama doyacak mıyız işte. Şöyle hepsini boşaltalım bir. Şöyle bu demirleri ayıralım. Tüm demirleri alalım bir. Demirleri bana şöyle bakalım. Geri kalanı zaten yakılacaklar. Şimdi seni aldık, seni aldık, seni aldık. Aldık, aldık, aldık. Şunu da aldık. Sizleri de yakalım. Ateşimiz sönmesin. Siz de aldık hepinizi. Mor şeylerin hepsini. Hepsini pişirelim. Bak ben niye çanta yapamıyorum? Yemek. Yemek. Hepsini. Tamamdır. Yarın bir diğer çocuğu kurtarmaya gideceğiz. Kurtarma operasyonu yapacağız. Mızrak bayağı bir yoğun. Bayağı bir yoğun. Çok hızlı kesiyoruz artık.
Bakalım işte kurtlar ne yapacak? Kurtlar düşünsün o zaman. O zaman kurtlar düşünsün arkadaşlar. Yemek. Ben şu ağacı da kıralım. Zaten ben işte işimize gelecek işte. Şunu da ben şu yakın ekelim. Aha. Bir yerde ormanın derinliklerinde çocuk varmış orada. Galiba çocuk kurtarmamız gerekiyor artık. Oyun kendisi söylüyor kurtar diye. Ben şunları bir yapalım. Bakalım ne yapıyoruz. Şunu bir büyütelim. Ben gelene kadar. Evet, büyütmek. Kanka bir sabah olsun hemen gideceğim. Çocuk nerede diyor? Nerede gösteriyor? Hemen gidip bakalım. dört yüz yetmiş tam bu tarafta. Aha da bulmuşuz zaten. Kale gibi, kale kapısı gibi görünüyor. Kanka umarım totem sönmez. Evet ya, ova gidelim. Nerede o ceylan? Canavar nerede? Ormanda sadece hayvanlar var. Fark ettiniz mi? Ya her şey hayvanlarla alakalı. Canavar bile hayvan. Ca- canavar bir geyik. Yani saldırana, kurt da, yemekler tavşana. Yani zayıftan geçiyor diyorum ama geyik ne alaka? Ya geyik neden canavar? Ben onu merak ediyorum. Kanka ne zaman sabah olacak? Şunu bir yiyip gidelim ben hemen. Şunu bir yiyeyim. Tavşan ha. Nerede çocuk ha? Çocuk şu, tam şurada. Buradan dümdüz gidiyoruz işte orada. Bu gece geliyorlar. Kötü bir şeyler ateşinize yaklaşıyor. Bu, bu gece geliyorlar. Kanka ipucuya bastık. İpucu insanı korkutuyor. Ben nereye gidiyorum acaba? Çok akıllıyım ben. Gelmesene kurt kardeş. Kardeş kardeş takılamıyor değil mi ha? Kardeş kardeş takılamıyor muyuz? Mutlaka seni yiyeyim mi? Yiyeceğim lan seni. Allah senin amına zehirlendik. Aa burada kurt var. Şimdi seni öldürelim mızıkla. Aha. İtleri düştü. Bir. Kaç tane öldürmemiz gerekiyor? Aha. Bak mızık bayağı bir oldu. İki tane öldürdük. Üç tane kaldı geriye.
Kanka bunlar alfa kurt oğlum. Kırmızı tasmaları var. Hop öldü. Öldü. Aha. Yemek yiyelim bir. Belki canımız dolu. Şöyle şu. Kanka mızrağı neden böyle atamıyoruz? Aa orada kilit var. Kapıda gördüm. Kapıda kilit var oğlum. Bu kilit nasıl açacağız? beş tane kurt öldü. Son kurt nerede? First person var. Kolay mı? İşte ne gel lan buraya. Korkan çocuğu olmaz lan. Aha anahtar düştü. Aha çocuk ağlıyor. Çocuk ağlıyor. Sesleri geliyor. Kapıyı aç. Hemen koş. Kapıyı açtık. Aha. Şurada kutu var. İlk önce kutu, sonra çocuk. Ne ağlıyorsun oğlum? Geldik işte. Çantanın içine al. Tamamdır. Çantada çocuk. Çocuk kaçırıyoruz artık. Çocuğu mu kaçırıyoruz? Kurtarıyor muyuz? Belli değil oğlum. Çocuk çantaya koyulur mu? Şuradan bir etleri alalım. Gerekir yani. Acıkırız macıkırız. Yani bayağı bir et var yani. Neden boşuna gitsin? Kurt kürkü var. Şunu da al. Ne işe yarayacak bilmiyorum ben de. Şunu da al. Al. Kanka on beş tane yemeğim oldu. on beş değil mi? on üç tane. Nasıl canım olacak şu? Mızrağımız var artık. Gerçek bir savaşçıyız. Saldırına gelecekler gerçek. Şunların hepsini bir pişirelim de ben. Çocuğu kurtardık. Gel hepsini yiyelim. İstemiyorum kadar yemek var. B'yi kurtardım, iki iki artacak diyor. Kanka. Burada bir tane adam vardı, onun gitti. Kaybı yok son günleri iki katı artıyor. Kanka birisini saldıracaksa gelip saldırsınlar. Geleceği vardı, göreceği, göreceği de vardı lan. Gelen gelsin. Ee, gerek yoktu. Gerek yok, gerek yok abi abi. Hiç böyle saldırmalı falan filan. Ne gerek var? Konuşarak halledebiliriz abi. Ee, abi. Yok abi abi ya. Ben size yanlış yaptık abi. Hata yaptık. Gelmeyin. Gelin lan. Gelin. Yiyorsa gelin lan. Abi abi hayır hayır gelmeyin gelin. Kalsın abi kalsın kalsın gelmeyin gelmeyin. Abi kalsın ya, neden geliyorsunuz? Kanka bu nasıl? Korkunç. Ha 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 korkunçlar. İkinizi öldüreceğim ben. Sizi yakacağım oğlum, yakacağım sizi. Cayır cayır yanacaksınız. Cayır cayır. Bu ne? Külüstür mücevher kolye. Kanka bu ne ki, bu ne yapacağım?
Bulacağız ki. Neyse bak. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bir video bu kadar olsun yani. Ben bayağı bir yaptım. Video bayağı bir uzun oldu. Eğer video beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ve ilk çocuğu kurtardık. Bay bay.